Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şampiyonun yanına geldik. Bir haftadır dışarıya salmıyorum. Biraz böyle ilk defa bıraktım dışarıyı, biraz böyle bir hava alsınlar bakalım. İçeride durumumuz ne, içeriye bir bakalım arkadaşlar. Maalesef buraları kapatmamıştım. Havalar çok sıcaktı dedim hava alsın. Çünkü buraya da tel takmamıştım cama. Maalesef biraz içeri su almış. İçeri su almış, yumurtalar da biraz ıslanmış. Şu bidonu şimdilik oraya kestim arkadaşlar. İnşallah yarın geldiğimde de şey yapacağım ya. Buraları hepsini kapatayım. Çünkü şey olmasın. Yağmur su içeriye girmesin. İçeri bayağı ıslanmış. İnşallah yumurtaları kurtarırız. Sap mapını da değiştirdim de. İnşallah kurtarırız. Mecbur yarın gelmem lazım dedim. Bugün kontrol edeyim. Bugünlerde de hava çok yağmurlu. Yarın geleyim. Bunun üzerine de bir çadır alayım. Çadırı yapıştırayım. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Bizim komşu da burada küçük ağaçlar dikmiş bahçe. Diyor senin önün kapansın, seni rahatsız etmeyelim. Dedim hadi bakalım. O da bunları dikmiş. Maşallah da büyümüşler. Ta geçen hafta ekiyordu. Kuşlarımızın sağlığı yerinde arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Kuşların durumu iyi. Malzememiz de burada daha duruyor. Malzeme de duruyor. Bu paletlerle de şu yönü kapatacağım arkadaşlar. Oradan arabalar gidip geliyor. O görüntüyü kapatacağım. Güzel olur. Şuraya kadar böyle bir kapatayım şimdilik. Yazın inşallah daha güzel yapacağız. Bunun yanına bir kümes daha gelecek. İnşallah bir şey olmaz yumurtalar. Bakalım hayırlısı. Kuşları içeriye koyayım arkadaşlar. Fazla da zamanım yok. Şampiyon bugün idare et koçum. Yarın inşallah her şey güzel olacak. Haydi. Hadi sen de git. Haydi. Yarın her tarafı kapatayım. Nerede su gelmiş ben anlamıyorum ki, şu yukarılardan bak buralardan arkadaşlar. Bu vida yerleri var ya. Buralardan içeri su almış. Tabii bunu da yapacağız da içeriden strafor olacak, ne olacak. Dedik şimdilik idare eder ya, hava da sıcaktı. Bu üç gündür felaket yağmur yağıyor ya. Yemleri suyu da daha her şey yerinde.
Yemler sulukları dolu. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu yumurtaları bekleyelim haftaya. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Daha ızgaralar da gelecek buraya. <clears throat> Buraya bir tane salma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu var ya bura. Oradan bir delik açacağım. Orayı sökeceğim. Yanına böyle bir salma güzel olur. Kuşlar dışarıya çıkar, geri girer. Onu mecbur yapacağım. Bir tane böyle evet, şu büyüklükte yeter böyle bir metrekare. En azından kuşlar dışarıya çıkar, şey yapar. Hava alır, güneşlenirler. Hadi kızım, haydi yumurtana yat, haydi. Onları şimdilik böyle, keşke başından beri böyle yapsaydım. Hiç düşünmedik ya. Neyse inşallah kurtarırız arkadaşlar ya yumurtalar. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Daha ızgaralar da gelecek buraya. Bayağı da şey olmuş, ıslanmış ya. Yapacak bir şey yok. Yarın ya da öbür gün ben malzememi getireyim. Şuraları, üstünü, üstünü bir halledeyim. Buraları hepsini bir kapatayım. O köpük var ya, köpüklü arkadaşlar. Buraya da o teli, teli vurayım. Kuşlar hava alsın. Hadi kızım maşallah sana. Hadi yat yumurtanı. Böyle en azından korur ya. Su girmez içine. Böyle güzel oldu. Şimdilik böyle idare etsin diye zaten hepsi olacak. Bakın arkadaşlar kaç gündür yağmur yağıyor, ortalık çamur. Vallahi yürümekte bile zorlanıyoruz. Her taraf çamur. Hadi sen yumurtana yat kızım. Fazla onları soğutma. Bakın arkadaşlar kuşların taşı bile şey olmuş. Buraya kum koymuştum. Bak su içinde. Mecbur onlar yarın hepsi değişecek. Kümesi tamir edeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Neyse sıkıntı yok ya. Hayırlısı bakalım. Bekleriz biz. Zamanımız var. Bu arada maşallah şampiyon da kilo almış. Demin elma aldım, zorla elma geldi. Hadi kızım haydi yumurtana yat. En azından bu yarına kadar korur arkadaşlar. Çoktandır da gelmiyorum. Bir haftadır gelmiyorum. Izgaraları bir halletseydik. Ben çünkü böyle kötü bir görüntü oluyor arkadaşlar. Ya izleyenler bilir zaten, bunu yeni yaptım. Buraya yeni taşınıyorum da. Hadi kızım hadi. Yumurtalarını ısıt. Aferin sana. Hı.
Malzememiz de daha burada duruyor. Öbür hafta da inşallah havalar iyileşiyor. Buraya gelelim, bir salma buraya yapalım. Bu paletlerle de bir kümes yapalım. Bir kümes daha. İnşallah işimiz kolaylaşır arkadaşlar. Bakın tarla su içinde ya. Her taraf çamur. Her taraf çamur içinde. Buraya da bir kümes düşünüyorum arkadaşlar. Diğer kümesi de buraya koyarım olmasa. Oraya da şey tel örgüyle büyük bir yer yapacağım bu tarafı. Kuşlar böyle dışarıya çıksın, girsin. Neyse Allah'tan şampiyonla kraliçenin keyfi yerinde. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. Yumurtalara yazık oldu. Şansımız belki çıkar da. Bilmiyorum. Sular da da öyle duruyor arkadaşlar. Sular da te. Geçen hafta doldurmuştum. Suları iyi. Suları iyi. Yemleri de iyi. Bunu bir kontrol, bir kontrol edeyim ki ne dedi? Bu nereden geliyordu? Buradan geliyor aha. Buralara da toz moz girmişti. Şansa da zaman bulamadık ya. Neyse şampiyon, sen bugün idare et koçum. Ben yarın sana geleceğim. Yarın geleceğim, burayı bir süpüreyim. Tertemiz yapayım, sileyim buraları. Dediğim gibi arkadaşlar buralarda bir böyle hepsini böyle bir kapatayım. Üstüne de bir çadır alayım. Yoksa kuşlar ziyan olacak burada. Ya bunları ben bilerek bir an önce getirdim arkadaşlar. Dedim burada şey olsun. Yavru çıkarsınlar, üretime geçelim. Neyse. Haftaya buradayız. Havalar da yağmurlu bu arada. Şurada da bir konteyner indirmişler. Demek orayı kiraya verecekler. Zaten diyordu oraya konteyner indireceğim. Millete kiralayacak. Bilmiyorum ne yapacak. Haftaya gelelim bunu. Buna bir tel çakalım. Buraya bir salma yapalım. Fıstık. Ne yapıyorsunuz lan? Şampiyon. Az kaldı, az kaldı. Yarın ben geliyorum, tamam. Sen bugün uslu otur. Ben yarın geleyim.
Dünden beri yağmur yağıyor. Ya aslında bir dolap vardı da getiremedim. Yani nasıl getiremedim, arabaya sığmamıştı. Araba da dolu. Maalesef. Gel sen bir gel bana. Maşallah keyfin yerinde. Koçum benim. Oo. Gel gel. Neyse bugün idare et. Bugün idare et, tamam. Buraya bir tane dolap almıştım arkadaşlar. O da benim arkadaşlar, onu getireceğim. Onu da yarın inşallah kendimle getiririm. Buraya kurur, kurarız onu. Bu kenar menarlarında hepsini bir kapatayım. Üstte de yarın bir gideyim. Bir bakayım, bir çadır madır bir şeyler bakayım. Bu kenarları köpük möpük getireyim. Buraları hepsini kapatayım. Yoksa olmayacak. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Yarın da diğer tarafımıza gideriz. Orada kuşlarımızı çekeriz. Çoktandır video çekmiyorum orada. Yeni yavrularımız büyüyor. Yeni yavrular çıktı. Onları bir video çekeriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.